Aslan burcu, kralların burcu olarak bilinir. Haşmetli ve kibirli görünüşüyle ormanların kralı ünvanına layık görülmüş olan aslan, büyükçe başı, kabarık yelesiyle gururlu bir şahsa benzetilmektedir. Gerçekten de yönetici ve liderlerde gururlu ve haşmetli görünme arzusuna sıklıkla rastlanır. Canlılar aleminde her varlık kendisini görünüş, davranış, ses ve koku gibi araçlarla muhataplarına ifade ederler. Bu dilde büyüklük önemli bir mesajdır. Genellikle büyük canlılar küçük canlıları korkutur, itaat etmelerini sağlar. Bazen canlılar büyük görünüm sağlamak için boynuz veya yele gibi sahte bir imajla karşısındakileri etkilerler. Aslanın yelesi de böyle bir mana taşır. Avını parçalamak üzere olan bir kurt, kendisine yaklaşan aslanı görünce bırakıp kaçar. İşte Aslan burcunun gururu da böyle bir işe yarar. Koç burcu insanı hakkını savunmak için tepki gösterir, rekabete girişir ve sonunda savaşır. Aslan burcu ise benliğini ve savunma alanını, gururuyla ve karşı tarafı rekabete girmekten vazgeçiren despotça tavırlarıyla korur. Aslan karakterinin karşısına dikilip hakkını istemek zaten büyük bir cesaret ister. Haşmetli ve hakim tavırlarıyla fıtri bir itaat bekler. Aslan burcu varlığının net bir şekilde şuurundadır. Öyle ki kainatın en gerçek varlığının kendisi olduğunu, her şeyin onun için var edildiğinin, her şeyi yönetip hakim olmanın en tabi hakkı olduğunun apaçık şuurundadır aslan bilinci. İnsan yeryüzünde Allah'ın halifesi olarak, her şeye onun adıyla ve onun gibi adalet ve merhametle hükmedecektir. Aslan kendi hayatı başta olmak üzere sorumluluk alanındaki her şeyi açık bir zihinle ve yüksek kabiliyetle yönetir. Yönetmek, baskın çıkmayı, muhatabını tezif etmeyi gerektirdiği için, yöneticilikte edinilen imaj çoğunlukla despotça ve küçümseyicidir. Arkadaşça ve babacan tavırlarla yönetebilen kişiler, çoğu zaman fıtratlarındaki karizmaya olan güvenlerinden ötürü bir hoşgörü ve genişlik geliştirmişlerdir. İşte bu aslan karakterinin olgun halidir. Ancak bunu gerçekleştirememiş yöneticiler, zorbalığa varan korkutma ve baskılarla güvensizliklerini telafi etmeye çalışırlar.